Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bildiğimiz üzere gerçekten çok zorlu bir dönemden geçiyoruz Türkiye olarak. Hele ki 10 ilimizin Allah gerçekten yardımcısı olsun. Orada olanlara çok geçmiş olsun. Baştan söyleyeyim, eğer yapabileceğim bir şey varsa aşağı iletişim numaramı da bırakacağım, kendi numaramı. Oradan 24 saat boyunca arayabilirsiniz. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağım. Gittim oraya gönüllü olarak AFAD'a başvurdum. Kaymakamlıktan izinleri aldık. Bir ekiple gittik. 2 tane operatör sürücüsü vardı. Bir tane şoför. Ben de elektrik teknikeri olarak oraya destek olarak gittim. Ama hani elektrik işi için gitmedim de orada ne olursa yapmak için gittim. Ortalama 2 gün orada kaldım. 48 saat uykusuz ve aç bir şekilde kaldım. Elimizden geldiğince tam hatırladığım kadarıyla 2 kişi kurtardık canlı olarak. Ortalamada biraz daha cenaze toplamak zorunda kaldık. Orası gerçekten kıyamet günü gibiydi ve internette görünen çoğu şeylerin yalan olduğunu orada gördüm. Tabii ki hani gidip göremediğimiz için orada internette olan şeylerin çoğu yalandı. Hani diyorlardı ki hiç vinç operatörü gitmedi, hiç şu gitmedi, hiç bu gitmedi. Onların çoğu vardı. Her enkaz başında en az 2-3 tane şey vardı. Şimdi baştan da söyleyeyim, ben bu konuyu anlatırken hiçbir şekilde bir siyasi parti ya da farklı bir şey üzerinden anlatmayacağım ki sizler de aşağıya eğer yorum olarak bir şey atacaksanız asla ve asla hani siyasi parti olarak bir şey atmayın, yalvarıyorum size. Şu an siyasi parti, takım, taraftar ya da bir şey olarak konuşabileceğimiz bir şey değil bu konu. Her bir şeyin başında, inşaatın başında 2-3 tane vinç operatörü, vinçti, ondan sonra JCB'di, daha bir sürü dozerdi, traktör, bir sürü şeyler vardı. İnsanlar vardı, yardımlaşma vardı, bütün Türkiye oradaydı. Ama bazı gördüğümüz şeyler vardı. Oraya gittim ve çok fazla video çekme şansım olmadı çünkü gerçekten söylüyorum sadece bir binaya girdik. Daha önceden 2-3 binaya girdik ama bir binada ortalama bir 30 saatimiz falan geçti ki orada da zaten bir tane yaşam, hayat kurtardık. Biraz da cenaze çıkarmak zorunda kaldık. Oradaki insanlar gerçekten çok zor durumda, aşırı zor durumda. Bir hem orada ihtiyaçları var, elbise, giyim, yemek, hem sıkıntıları hem de orada aşırı yağmacılar var. Bütün Suriyelileri kapsayacak şekilde bir şey söylemek istemiyorum ama orada Suriyeliler var. Nasıl diyeyim size, Suriyeliler var. O kadar yağmacılık yapıyorlar ki haddinden fazla yağmacılık yapıyorlar. Elbiseleri dışarı doğru bazı tırlar bırakmış, atmış.
Böyle getirdi aslında.
Ya deprem bölgesinde böyle bir şeyin gönderilmesi, hele böyle bırakılması.
Evet, değil mi? Çok saçma abi. Acayip saçma bir şekilde.
Bir de yola atmışlar hepsini.
Abi. Bu çok saçma bu
Yola
Ya defalarca diyorlar zaten, yardım göndereceğiniz zaman
yaptıkları.
Kimisi kısa kollu abi, kimisi kısa kollu.
AFAD'la ya da başka şeyle gönderin. Bu şekilde yardım gönderecekseniz hiçbir şekilde yardım göndermeyin.
Hiçbir işe yaramaz ki abi. Bu ne işe yarayacak lan?
İşte o kadar insan burada bak, muhtaç şekilde bakıyorlar bunlara. O yüzden biraz daha insani diyelim. Hani ben olabildiğince küfür ediyorum. Ama hani bu kayıt altında olduğu için edemiyorum. Allah belanızı versin ya.
Şuradan
Bunu genellikle görüyoruz internette ya da yayınlarda. Diyorlar ki AFAD'la iletişime geçmeden ya da güzel bir kuruluşla iletişime geçmeden yardımlarınızı göndermeyin. Biz de öyle patavatsızca bir yardım göndermeye çalıştığımız için tabii hepimizin kalbi temiz. Hiçbir şekilde bir şey söylemiyorum. Yardımları bazı tır şoförleri sokaklara bırakılıyor. Yani atıyor direkt sokaklara. O trafiğe girmek istemiyordu çünkü bir yardım kuyruğu var. Polisler çeviriyor ve bölgeye yönlendiriyor. Mesela ben Elbistan'a gittim. Elbistan'daki köylere yönlendiriyor. Elbistan'daki bölgelere yönlendiriyor.
Yani o yüzden kafanıza göre yardım çıkarmayın. Öncelikle AFAD'la ya da olduğunuz bölgenin belediyesiyle bir iletişime geçin. Ondan sonra yardım çıkarmaya başlayın. Aşağıya zaten AFAD'ın, Ahbap'ın, Kızılay'ın bir sürü IBAN numaralarını, telefon numaralarını bırakacağım. Oralarla iletişime geçebilirsiniz. Oralar üzerinden yardım gönderebilirsiniz. Herkes kendi üzerine düşeni 5 lira, 10 lira, 20 lira gönderse çok fazla faydamız olur ki orada 16 milyona yakın insanımız mağdur durumda. Genelliği İstanbul, Ankara, Sakarya değişik değişik illere gidiyor. Oralara gittikleri zamanlarda da tabii oranın halkı da yardım ediyor ama hiçbir şekilde hani elbiseleri yok, çantaları yok, valizleri yok. Maddi durumları sıkıntıya düşmüş durumda şu an. Elimizden geldiğince yardım edelim. Devletimiz zaten yardım ediyor. Diğer kuruluşlardan da Allah razı olsun. Gerçekten çok güzel yardım ediyorlar. Ve izlediğim kadarıyla, orada gözlemlediğim kadarıyla gönüllü çok fazla insan vardı çalışan ama bazı sıkıntılı durumlar da vardı. Mesela biz orada gerçekten diyorum, mesela bir şey yetişmeye çalışıyoruz. Bir nefes aldık, bir ses aldık. Orada kazmaya çalışıyoruz. Çok fazla bir yorucu şeyimiz var. Ben hayatım boyunca hilti kullanmamış bir adamım. Orada ortalama 6-7 saat hilti kullanmak zorunda kaldım. Balyoz nedir bilmiyorken orada balyoz sallamak zorunda kaldım ki ben elektrikçiyim. Genellikle yan keski tornavidayla işim olan adam. Ben orada mesela birini çıkarmaya çalışıyoruz. Oradan taş çıkartıyoruz. Arkamda video çeken insanlar vardı ki hani rica ediyordum bir taş kaldırır mısın diye. Video çekmeye geldiğini kendi ağzıyla söylüyordu. O kadar yani oraya gitmek istiyorsanız ya da oraya gitme imkanınız varsa gerçekten söylüyorum yardım için gidin. Hiçbir şekilde videoydu, kameraydı, oydu, buydu için gitmeyin. 2 gün kaldım. 2 tane video çektim. O da gezerken hani bir istirahat molasındayken mola çektim. Kaç kere ağladım bilmiyorum. Hele ki bir dairede, onun bir fotoğrafını da koyarım zaten buraya. O arkamdaki binada birini çıkarmaya çalıştık. Orada da hani 20 yaşında bir kız vardı. Onu çıkarmaya çalıştık. Orada mesela çok aşırı problem çektik. Annesinle falan tam anlatamıyorum şu an. Gerçekten çok sıkıntılı bir süreç geçirdik. Ya o yüzden diyorum biz mesela battaniye sarılı bir şekilde ölü bile çıkartırken oradan biri geldi yanıma, dedi ya bir dakika bir dakika falan dedi. Hani ben sandım ki kendisi tesis edecek akrabası falan sandım. Adam açtık. Adam direkt kamerayı açtı, video çekmeye çalıştı. Hani bu tarzlar, ya bu tarz olacaksa gitmeyin arkadaşlar. Siz olduğunuz yerden yardım etmeniz daha hayırlı. Şu an dua ile de olsa, 1 lira da göndermiş de olsa, bir erzak da göndermiş olsa herkesten Allah razı olsun diyorum. Daha fazla konuşamıyorum. Orada yaşadıklarım hani çok sıkıntılı durumlar. Hani bir şey diyemiyorum. Elim ayağım titriyor. Birkaç tane de kayıt falan koyacağım ama Kahramanmaraş'ın ilk giriş yeri. Çoğu binada hasar var. Şöyle. Dediğim gibi aşağıda açıklamaya da bir sürü adres bırakacağım. Allah rızası için çok zor bir dönemdeyiz. Herkes elinden ne geliyorsa 1 lira olur, 5 lira olur, 10 lira olur, bir mont olur, ceket olur, gıda olur. Artık ne imkanımız varsa yaparsak çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşme dileğiyle.